Evet gençler, öz kütle ile ilgili olarak 12. pekiştirme testini çözüyoruz. Demiş ki kütle hacim değerleri vermiş. Yani ben buradan öz kütleyi bulabilirim. X'in öz kütlesi ne? 3m bölü V'den 3D diyeyim. Y'ninki 2m bölü 2V'den 2D diyeyim. Z'ye de 1m bölü 2V'den D bölü 2 dedim. Şimdi demiş ki boş bir kap X sıvısından 3M, Y sıvısından M, Z sıvısından M kadar konuluyor. Tamamen doluyor. Kabın hacmi kaç V'dir? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. X'ten ne kadar koyduk? 3M. Peki X'in 3M kütlesinin hacmi ne kadar? V. Yani hacim olarak X'ten ne geldi? X'ten V hacminde sıvı geldi. Y'den ne kadar koyduk? M. O zaman Y'nin M kadarının hacmi ne kadar? 1V. O zaman Y'den de 1V hacminde koyduk. Z'den ne kadar koyduk? Z'den de M kütlesine koyduk. Peki Z'nin M kütlesinin hacim değeri ne kadardır? Hacim değeri 2V'dir. Dolayısıyla Z'den de 2V koyduk. Ve kap tamamen doldu. O zaman kap toplamda ne almış oldu? Kap toplamda 4V'lik hacim almış oldu. Kabın iç hacmi 4V'dir diyebiliriz. Düzgün silindir biçimindeki bir kapta birbirine karışmayan X, Y sıvıları vardır. Buna göre X sıvısının öz kütlesi Y'nin öz kütlesinden büyüktür. Hayır, küçüktür arkadaşlar. Niye? Öz kütlesi büyük, yoğun olan sıvı nerededir? Altta olacaktır. Dolayısıyla burada Y sıvısı daha altta olduğu için Y'nin öz kütlesi X'ten nedir? Büyüktür. Y sıvısının kütlesi X sıvısının kütlesine eşittir. Şimdi tabanlar aynı, yükseklikler aynı olduğu için bu ikisinin neleri aynıdır? Hacimleri aynıdır. Yalnız kütle değeri için biz ne yaparız? Öz kütle çarpı hacime bakarız. Hacimler aynı ama Y'nin öz kütlesi daha büyük olduğu için burada Y'nin kütlesi X'in kütlesinden ne olacak? Büyük olacak. Neler eşit ama? Sadece hacimler eşittir. O zaman Y'nin kütlesi X'in kütlesine eşit değil. X sıvısının kütlesi Y sıvısının kütlesinden küçük müdür? Evet, küçüktür. Hacimler aynı olduğu için öz kütlesi küçük olanın kütle değeri de ne yapacaktır? Daha küçük olacaktır. Cevabımız Ceyhan'dır. 105 gram olan bilye atıldığında şekildeki gibi olmuş. Buna göre bilyenin öz kütlesi. Öz kütle için bana ne lazım arkadaşlar? Kütle ve hacim değeri var. Kütlesini zaten soru bana vermiş 105 gram. Hacmini de nereden bul diyor? İşte sen sıvı seviyesi 40'taydı. İçine cisim girdiği için ne yaptı? Hacmi kadar yer kapladı ve sıvı seviyesini ne yaptı? Buraya çıkardı. Burası kaç? 70. 40'tan 70'e çıktığına göre demek ki cismin hacmi ne kadardır arkadaşlar? 30 santimetre küptür diyebiliriz. Dolayısıyla 105'i 30'a bölersek arkadaşlar şöyle düşünün. 105'i 3'e böldüğünü düşün. Veya işte burası ne olacaktır? 3 tane olsa 90. Artı 15 geldiği için 3,5 ne olacaktır? Öz kütle değeri olmuş olacaktır. Öz kütlesi 1,5 olan bir cismin kütlesi 1,8 kilogram. Öz kütlesi 0,8 olan bir madde sıvı ile ağzına kadar dolu olan kabın içerisine bırakılıyor. Kaptan taşan sıvının kütlesini soruyor bize arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bir tane kabımız var. Taşırma kabı. Ağzına kadar ne? Dolu. Öz kütlesi 1 olan bir cisim kütlesi 1,8 kilogram. Bu cisim öz kütlesi 0,8 olan sıvıyla dolu. Şimdi içerideki sıvının öz kütlesi 0,8. Peki bunun için attığımız cismin öz kütlesi kaç? 1,5. Cismin öz kütlesi sıvıdan büyük olduğu için cisim ne yapacak? Tamamen sıvı içine girecek.
Sıvı içine girdiği için hacmi kadar yer kapladığı için hacmi kadar ne yapacak buradan? Sıvı taşıyacak. Peki attığımız cismin hacmi hakkında bilgi vermiş mi? Hayır. Ama ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Öz kütlesini vermiş, kütlesini vermiş. Yalnız hacmi arkadaşlar buradan ne olarak bulacağız? Kütlesi 1.8 kilogramı 1800 gram gibi düşünürseniz. Çünkü öz kütleyi gram bölü santimetre küp cinsinden vermiş. Öz kütlesi de 1,5 gram bölü santimetre küpmüş. Buradan hacmi bulacağız. Sonuçta öz kütle kütle bölü hacimdi. Dolayısıyla sen buradan hacmi V'yi çekersen ne yapacaksın? M bölü D'den bulacaksın. Yani sen 1800 gramı 1,5'a ne yapman gerekiyor? Bölmen gerekiyor. O zaman şöyle yapabiliriz arkadaşlar. 1,5'u ben 3 bölü 2 şeklinde yazayım. 1800'ü ters çevirip çarparsak 2 ile çarpıp 3'e böleceğiz. 3'e böldüğün zaman 600, 1200 gelecek. Demek ki bu cismin hacmi 1200 santimetre küpmüş. Dolayısıyla cisim tamamen girdiği için buradan taşınan sıvının hacmi ne olacaktır? 1200 santimetre küp olacaktır. Ama taşan sıvı ne? Öz kütlesi 0,8 olan sıvı taştı. Ama bana taşan sıvının kütlesini soruyor. Taşan sıvının kütlesi de ne olacak? Öz kütlesiyle hacminin çarpımı. Öz kütlesini 0,8 yani 8 bölü 10 gibi düşünürsen, hacmi de 1200 dersen şununla şunu sadeleştirirsek 8 çarpı 120 şeklinde düşünebilirsin. 8 kere 2 16 elde var 1, 960 gram olacaktır. Yani cevabımız Denizli'dir. Bir şişe öz kütlesi 1 olan suyla doluyken tartılı 600 gram. Öz kütlesi 0,8 zeytinyağıyla doluyken 540 gram geliyor. Aynı şişe öz kütlesi 1,8 olan sıvıyla dolurken ne kaç gram gelir? Şimdi öz kütlesi 1 olan suyla doluyken kaç gram geldi? 600. Peki o 600 gramın içinde ne var arkadaşlar? Şişenin kütlesi artı içerideki sıvının kütlesi. Sıvının kütlesini nereden bulacağım? Öz kütlesiyle hacmini çarpacağım. O sıvının hacmi de şişenin alabileceği hacim kadardır. Yani sonuçta şişenin iç hacmi kadardır. Suyun öz kütlesi 1 olduğu için 1 çarpı şişenin hacmi de V dedim. 0,8 olan zeytinyağıyla doluyken ne gelmiş? 540 kalori gelmiş. Bu 540 kalorinin içinde ne var? Şişenin kütlesi artı içerideki sıvının kütlesi. Sıvının kütlesi de ne olacak? Öz kütlesi 0,8'de hacmi olan V'nin çarpımı. Şimdi alt tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa çıkarırsam şişeler gider arkadaşlar. Buradan ne kalır? 0,2V kalır. 0,2V neye eşit buradan? 60 eşit. Burada arkadaşlar her tarafı 0,2'ye bölersek V değerimiz ne olacaktır? 60 bölü 0,2. Bu 60 0,2'yi de 2 bölü 10 gibi düşünün. Ters çevirip çarparsanız 600 bölü 2'den ne çıkacak? 300 santimetre küp. Demek ki şişenin hacmi ne kadarmış? 300'müş. Peki şişenin hacmi 300 ise şu üstteki denklemde yerine koyarsam 600 gram gelmişti suyla doluyken. Bu 600 gram içinde şişenin kütlesi artı içerideki sıvının kütlesi var. O da öz kütlesi çarpı hacmi. Hacmin 300 olduğunu biliyorum. Yani içerideki su kütlesi 300 gram. Demek ki şişenin boşken kütlesinde ne olduğunu biliyorum. 300 gram olduğunu buldum. Şimdi aynı şişeyi öz kütlesi 1,8 olan sıvıyla doldurursak kaç gram gelecek? Şimdi ne gelecek arkadaşlar orada? Şişenin kütlesi artı içerideki sıvının kütlesi. Sıvının kütlesi de sıvının öz kütlesi 1,8'de sıvının hacminin çarpımı eşit. Şişenin kütlesinin 300 gram olduğunu biliyorum.
Bunu 18 bölü 10 gibi düşünelim. Şişenin hacminin de 300 santimetre küp olduğunu biliyorum. Buradan çarparsak arkadaşlar ne olacaktır? 300 gram çarpı 18 çarpı 30'dan 3 kere 8 24, elde var 2, 3'ümüz 2 de elde vardı 540. Yani ne olmuş olacak? Toplamda 840 gram gelmiş olacaktır. Ağzına kadar suyla dolu bir bardak tartıldığında toplam 300 gram geliyor. 100 gram kütleli içi dolu metal bilye konulduğunda suyun bir kısmı taşıyor. Bardak içinde kalan su ve bilye tartıldığında toplam kütle 360 gram geliyor. Başlangıçta toplam neydi arkadaşlar? 300 gramdı. Şimdi ise ne kadar geldi? 360 gram geldi. Yani ağırlaşma ne arkadaşlar? Bir sisteme bir şey eklediğimiz zaman oluşan ağırlaşma sisteme eklenen giren kütle eksi sistemden çıkan kütle. Ne kadar ağırlaştı? 300'de 360 geldiği için en son durumda 60 gram ağırlaştı. Peki biz şişeye ne yaptık? 100 gramlık bir cisim ekledik. Yani şişeye giren ne? 100 gram. O zaman 100 gram giriyor ama 60 gram ağırlaştığına göre demek ki şişeden çıkan yani taşan sıvı kütlesi ne kadar olacaktır? 40 gramlık sıvı taştı arkadaşlar. Peki neyle doluydu? Suyla. Suyun öz kütlesi de ne? 1. Sonuçta o suyun kütlesi nedir arkadaşlar? Suyun kütlesi öz kütlesiyle hacmin çarpımıdır. Su 40 gram su taştığına göre öz kütlesi de 1 olduğuna göre demek ki 40 santimetre küp su taşmış. Demek ki attığım cisim 40 santimetre küp yer kaplamış. Bilyenin öz kütlesini soruyor. Bilyenin öz kütlesi ne olacak? Bilyenin kütlesi bölü bilyenin hacmi. Bilyenin kütlesi 100 gramdı. 100 gramlık bilye atmıştım. 40 santimetre küp su taşırdığına göre demek ki tamamen suya girdiği için demek ki bilyenin kapladığı yer yani bilyenin hacmi de 40 santimetre küptür. Dolayısıyla öz kütlemiz 10 bölü 4 yani 2,5 gram bölü santimetre küp olacaktır. Düşey kesiflerden kaplarda bulunan aynı sıcaklıkta X, Y sıvıların öz kütleleri 2'ye 4. X'in öz kütlesi 2, Y'nin öz kütlesi 4. Hangi kaplardaki sıvıların homojen karışımın öz kütlesi 3.2 olur? Şimdi arkadaşlar öz kütlesi 2 olanla 4 olanı karıştırırsan karışım ne olacak? Arada bir değer alacak. Eğer sen bunları eşit hacimde karıştırırsan ne olacaktır? Karışımın öz kütlesi ikisinin tam aritmetik ortalaması olacak. Yani 4, 2 ile 4'ün ortalaması kaç olacak? 3 olacak. Ama bana karışımın kaç olmasını istiyor? 3.2. 3.2 3'ten daha büyük olması için demek ki öz kütlesi büyük olan 4'e daha yakın olması lazım 3.2 olması için. Demek ki öz kütlesi 4 olan sıvıdan yani Y'den daha çok almam lazım. Yani Y'nin hacmi X'in hacminden daha büyük oranda olması lazım ki karışım 3.2 olsun. Birinci kapta bakıyorum. O zaman hangisinin hacmi daha fazla? Taban daha geniş olduğu için Y'nin hacmi daha fazla. Olur mu? Olur. Buraya baktığım zaman arkadaşlar hangisinin hacmi fazla? X'in hacmi fazla burada. Demek ki buradaki karışım X'e daha yakın. Yani 2'ye daha yakın olacak. 3.2 olma şansı yok. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar aynı yükseklikte ama buranın tabanı küçük, buranın tabanı daha geniş olduğu için yani sonuçta aynı kabın daha geniş kısmı olduğu için Y'nin hacmi daha fazla. Dolayısıyla bu da olabilir. Cevabımız 1 ve 3 Denizli olacaktır.
Ali kütlesi bildiği bir cam bilyenin öz kütlesini hesaplamak istiyor. Cam bilyeyi şekildeki kaplara yavaşça bırakıp taşan suların hacmini ölçüyor. Suyun hacmini cam bilyenin hacmi olarak kabul ettiğine göre hangi kapta elde ettiği öz kütle bilyenin gerçek öz kütlesinden büyük olur? Şimdi bir öz kütleyi bulmak için kütleyi ne yapacaksın? Hacmine böleceksin. Kütleyi biliyor muyuz? Biliyoruz. Ali neyi hesaplamaya çalışıyor? Ali hacmi hesaplamaya çalışıyor. Yalnız öz kütleyi gerçek değerinden daha büyük ölçebilmesi için hacmi gerçeğinden daha küçük hesaplaması lazım. Dolayısıyla bilyeyi attı. Bilyenin hacmi V ise buradan direkt V kadar su taşar mı? Hayır arkadaşlar. Ne yapacak? O bilye hacmi kadar sıvıyı önce biraz yükseltecek, sonra geri kalan taşacak. O zaman burada taşan sıvının hacmi bilyenin hacminden daha küçüktür. Dolayısıyla taşan sıvının hacmini bilye hacmi olarak kabul ettiği için Ali daha küçük hacim aldığı için daha büyük öz kütle buradan bulur. Burada attığı zaman ne olacak? Bilye girecek. Bilye girince hacmi kadar sıvı yükseltecek ama sıvı hemen taşıyacak mı? Hayır, taşmayacak. Sıvı seviyesi buraya gelecek, buraya gelecek, buraya gelecek. Bundan sonra taşıyacak. Dolayısıyla taşan sıvı bilyenin gerçek hacminden gene küçük olacaktır. Hacmi küçük olduğu için daha büyük bir değer ölçecek. Burada attığı zaman sıvı ne yapacak? Yükselecek ama yükselen sıvı burayı dolduracak. Buraya gelecek, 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 gelecek. Sonra şu noktadan sonra ne yapacak? Dışarı taşıyacak. Dolayısıyla o attığı bilyenin hacmi V ise o V'nin biraz buraları doldurmak için harcandığı için taşan V'den yine küçük olacak. Daha küçük hacim ölçtüğü için de öz kütleyi daha büyük olacak. Hangisi de daha büyük öz kütle ölçüyor? Hepsinde daha büyük öz kütle olarak ölçmüş olur. Zeytinyağı dolu K kabı ile gaz dolu L kabı ağırlıksız pistonlarla şekilde kapatılmıştır. Ağırlık konursa gaz, zeytinyağı ile gaz ısıtılırsa öz kütleleri nasıl değişir? Şimdi önce ağırlık koyuyoruz. Ağırlık koysak da arkadaşlar ne olur? Ağırlık koyduğumuz zaman arkadaşlar ne olacaktır? Sıvılar ve katılar sıkıştırılamaz. Dolayısıyla zeytinyağı sıkışmadığı için hacminde bir değişme olmayacak. Kütlesinde de bir değişme olmayacak. Ama gaz ne yapacak? Sıkışacak. Üzerinde basınç yaptığım için bu gazın hacmini ne yapmış olacağım? Ben küçültmüş olacağım. Sonuçta öz kütle değeri ne? Kütle bölü hacim. Daha sonra ağırlık konuluyor ve zeytinyağı ile gaz ısıtılıyor bir de arkadaşlar. Şimdi ağırlık koyduğum zaman ne oldu? Zeytinyağında hiçbir değişme yok. Yani kütlesi değişmedi, hacmi değişmedi. Dolayısıyla zeytinyağının öz kütlesi ne yapmaz? Ağırlık koyduğumuz zaman değişmez. Ama ağırlık koyduğum zaman gazın hacmi azaldı, gaz sıkıştı. İçerideki gaz miktarı kütle değişmedi ama hacim azaldığı için o zaman gazın öz kütlesi ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Şu Denizli Edirne'yi zaten ele. Buradan Bolu da gitti. Adana mı Ceyhan mı? Şimdi ısıtırsak ne olur? Arkadaşlar ısıtırsak ne olacaktır? Isıtınca sonuçta buradaki madde molekülleri arasındaki boşluk artacağı için madde genleşecek. Genleştiği için hacim değeri ne yapacak? Artacak. Kim de artacak? Zeytinyağında da artacak. Gazda da artacak arkadaşlar. İçerideki madde miktarı kütle değişmeyecek ama hacim arttığı için öz kütlesi ne yapacaktır? Zeytinyağında da gazda da azalacaktır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Evet, 12. pekiştirme testi de burada tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler.